Yavrum günaydın. <clears throat> Kuzum. Gözümün nuru günaydın. E Zeynep sen de şundan bir kafanı kaldır. Bir mis gibi annem var, bir günaydın de be yavrum.
Ay farkındaysan biraz önce mutfakta görüştük anne.
Evet.
Yani tencerenin altını kapattım ben.
Evet.
Ay beş dakika falan oldu en fazla.
Evet.
Ay ne evet. Niye askerden oğlun gelmiş gibi davranıyorsun ki her seferinde?
Hayatım özlüyorum ben sizi ya. Yan odada bile olsanız özlüyorum. Ne yapabilirim? Şeyim bu. Huyum bu.
Of anne ya. Bu peynir yağsız değil. Diyet yapıyorum ben, diyet.
Zeynep'ciğim bak düdük kadar kaldın. Hala diyet peşindesin. Bravo.
Anne bırak ne yapıyorsa yapsın. Duba gibi oldu zaten.
Seni pataklarım çocuk.
Ya bir git. Hı. Ha, anne, akşama renkli yiyecekler almamız lazım. Arkadaşlarla challenge yapacağız.
Bir bu eksikti be oğlum. Bir bu eksikti. Al sana challenge. Git babanı uyandır bak daha zoru yok. Bulamazsın.
Ya anne ya. Azıcık Ayşegül abla ve çocuklarına örnek alalım. Her gün bir challenge yapıyorlar.
Evladım ben kaç defa söyleyeceğim sana bunu? Onların hayatı hep öyle eğlenmekle geçmiyor yavrum. Hani bunlar sadece arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz demek adına öyle abuk subuk şeyler yapıyor bu.
Biliyoruz anne.
İki milyon takipçileri ve bir ton paraları var anne. Ayrıca yaz tatilinde tekneyle İtalya'ya gitmişler. Ne haber?
Biz de Sapanca'ya gittik. Ne haber?
Ay Şerife'nin cenazesine gittik Sapanca'ya biz ya. Ya dünya gözüyle bir spa mı gördük? Havuza mı girdik? Ne yaptık Allah aşkına ya? Fatiha'mızı okuyup geri döndük.
Vallahi Allah rahmet eylesin. Nurlar içinde yatsın. Çok özel bir insandı Şerife nine.
Ben ne diyorum, sen ne diyorsun anne ya?
Kaşları karam, gözleri cezam, aman aman aman. Halim duman. Saçları belam, dudağı ikram, aman aman bu can ah sana kurban. Sensiz bu hayat bana ziyan, seni görmeden Geçen günler bana haram. İnsaf eyle, inkar etme. Söyle, söyle, söyle. Seni bu dünyada en çok kim sever? Ben tabii ki. Seni bu yerlere, göklere kim sığdıramaz? Ben tabii ki. Seni bu dünyada en çok kim sever? Ben tabii ki. Seni bu yerlere, göklere kim sığdıramaz? Ben tabii ki, ben tabii ki.
Hmm. Hayatımın neşesi. Nice mutlu yıllarımız olsun.
Mustafa'm çok teşekkür ederim. İnanamıyorum yaptığın şeye.
Ben ne yaptım ki? Ben bir şey yapmadım. Bunlar sana az bile.
Hı.
Karameliçem.
Hı.
O zaman ben bir elimi yüzümü yıkayayım.
<laughs>
Günaydın evlatlarım. Mua! Mua!
Ay gerçekten inanamıyorum. Daha elini yüzünü yıkamadan yaptığı şeye bakar mısın?
Yani şaka gibisin vallahi ya. Babam bin yıldır aynı şeyi yapıyor evlilik yıl dönümümüzde. Sen de her seferinde kanıyorsun buna.
Vallahi ben çok memnunum hayatımdan Zeynep'ciğim. Yani inşallah senin kocan da ileride sana böyle şovlar yapar.
Bin kere söyledim sana. Ben evlenmeyeceğim.
Onu biliyorum. Sen önce üniversiteye gideceksin, okulunu bitireceksin, eğitim hayatının ardından iş hayatına atılacaksın, sonrasında evlenip ondan sonra...
Ondan sonra diye bir şey yok. Yani iş hayatına atılacağım ben. İş. Hani haberin var mı bilmiyorum ama Selen'in annesi onu kırk yaşında falan doğurmuş. Profesör olduktan sonra.
Tamam olur. O tamam, ben bu kırk yaşından sonra yapılan doğumlar tamam ama böyle bir tık riskli o. Benim yani tek derdim şeyim, ben bunu anlatmaya çalıştım.
Yani en azından okulu bitinceye kadar beklemiş. Hani birileri gibi. Tıp fakültesini yarıda bırakıp ev kadınlığına vermemiş kendini.
Vay demek öyle. O zaman şöyle diyeyim ben yavrum sana. Ben eğer tıp fakültesini yarıda bırakmasaydım sen şu an karşı sandalyemden bana bunları söyleyemeyecektin Zeynep Hanım.
Aynen.
Hadi o zaman oyalanmayın daha fazla. Bir de size çok bomba bir haberim var. Sizi okula ben bırakıyorum.
Ay hayır ya.
Hayır abi. Ne hayır ya ya. Hadi bakalım hadi. Go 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 go.
Go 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 ne kız?
Go go canım. Ee, Emre'nin oynadığı savaş oyunu var ya.
He.
Orada hep go go diyorlar. Bir de challenge olayımız var. Benim ama hmm, genç kuşaklarla biliyorsun aram çok iyidir. Neyse Mustafa çok teşekkür ederim. Harikaydın. Çayın altını kapatmayı unutma. Mustafa, akşam görüşeceğiz zaten. Çok teşekkür ederim.
Çok mutlu oldum.
Rica ederim karıcığım.
Sen tabii ki.
Ben tabii ki.